Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Hocam biliyorsunuz ki World Cup, Euro Cup gibi bir müsabakalar var. E bunları kazananlar da var. E bunları kazananlara biz ne yaptık? Çok salakça giriş oldu, farkındayım, hemen geçiyorum. Biz bunları kazananları aldık ama kimle aldık? En sevdiğiniz isimle Arda Müfreze ile. Arda'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber Arda?
İyi, senden ne haber?
İyiyim ben de. Hocam ben e, World Cup kazananları aldım. Arda da Euro Cup kazananları aldı. Abi neden Arda World Cup almadı derseniz Arda'nın kadrosunda İspanyalı yok. Arda İspanya düşmanıymış. Teşekkür ederim Arda'cığım.
Kanka benim kadroda hani İspanyalı var ya.
Heh. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
<laughs>
Hocam kadromuz bu şekilde. Stoper hattında hiçbir potum yok. Kadroyu kurarken hocam bölgeyi seçtim. Arjantin dedim. yedi tane Messi çıktı. Benim kadromda olan oyunculardan daha fazla Arjantinli Messi vardı. Teşekkür ederim Konami bu hediyeler için. Hocam kadroyu görüyorsunuz. Di Maria, Julian Alvarez, Messi. Orta sahamız Enzo Fernandez, ee, McAllister, Rodrigo de Paul. Bu Acuna mıydı? Acuna mıydı? Acuna, Otamendi, Romario, Molina, Enzo, Emiliano Martinez hocam.
Aklın ya.
Mükemmel bir kadromuz var. Yedekte de sadece bir tane yedeğimiz Lautaro Martinez var. Gerisi Allah'a emanet. Arda hocamın kadrosu da bu şekilde. Hocam anlatır mısınız kadronuzu acaba?
Ee, benim kadrom Morata, Nico Williams, Olmo, Lamine Yamal.
Evet.
Ondan sonucuma Fabian Ruiz, Rodri ikilisini koydum.
Evet.
Ee, Grimaldo, Laporte, Lenormand mu ne ondan bir tane oyuncu.
Evet hocam.
Ondan sonra Carvajal ve David Raya'yı koydum.
Teşekkür ederim Arda hocam.
Benim de yedeğimde bir tane oyuncu var.
Bir tane mi? yüz dört Bellingham, yüz beş Basten falan.
<laughs>
Hocam Ferran Torres yedek. Bu arada kadroların da dizilişlerini aynı yaptık ki daha gerçekçi olsun.
Fatih.
Aynen kanka, daha gerçekçi olsun. Bombacı Messi falan. <laughs> Hocam biz maça geçmeden önce videoyu beğenip like atıp kanala abone olmayı, Arda'nın kanalında da hemen başlıkta ya da aşağıda da ona da gidin abone olun. Biz de zaten maç geldi. Kat atmaya gerek yok. Arda hocam sizce kim kazanır? World Cup mı Euro Cup mı?
Ee, ben Euro Cup'ların kazanacağına inanıyorum.
E neden peki yani World Cup daha zor değil mi Euro Cup'tan?
Ee, yok kardeşim, Euro Cup daha zor.
Ee, diyorsun aslan abim benim.
Aynen öyle. Sen şimdi gör bu.
Hocam bombacı Messi çok gerçekçi bir oyun.
Aha. Oh, bomba da atarsın sen şimdi.
Vur lan oradan.
Sen nasıl bir gay?
Oo, Laporte. Laporte'u severim. Neden? Ronaldo abimin takımında. İyi.
Onun onun bir gol sevincini yapsana.
Aha, amına çok kamera açısı yakın.
<laughs>
Mala benzerim. Kolumun yarısı yok. Hocam ortayı Messi açıyordu galiba. O kadar da hatırlamıyorum. Ama orayı açmadığını biliyorum.
Hayda.
Oraya da açmazdı.
Aha.
Hocam Morata Morata geliyor bunlar.
Dani Olmo. Hocam Morata. Şimdi Lamine Yamal.
Hocam.
Lamine Yamal.
Oğlum Lamine Yamal. Hadi Yamal. <laughs> Ah De Paul ne yapıyor?
<laughs>
Saçından görmedim.
Grimaldo.
Aman.
Hayır.
Oo hocam bir korner daha.
Vermem oğlum.
Arjantin hızlı başladı gibi Arda, ne düşünüyorsun?
Ee, Arjantin biraz hızlı başladı. Biz İspanyalılar olarak halledeceğiz.
Evet.
Ee, bon, neydi lan İspanyol? Nasıl konuşuyorlar lan bunlar?
Ne diyorsun kanka? Si mi de bir şey de si evet demek.
<laughs>
Vamos hadi demek.
Vamos! Bilmem ne dost.
Vamos! Oo!
Ha! Oğlum! Arda?
Seken topa yedi.
Lan seken topunu sektiğin yere bak, <laughs> sektiğin yere bak.
<laughs>
Ya oğlum Acuna reisimde bir bilek var. Messi görse der ki bu ne? Oğlum o gürseydi var ya.
Harbi çok güzel vurmuş ha.
Oy. Bu arada ben bilerek öyle şey yaptım. Asisti oradan yaptım kanka. Ben düşündüm onu.
Anladım, anladım.
E, oyuncumu geri çekeyim mi? Vuracağım mı?
Aynen aynen.
<laughs> Hocam?
Tek.
Hayır.
Alvaro Morata.
Ya kanka. <gasps> Götü koy, götü koy.
Morata hadi. Hadi.
Ah. Hocam göt koymayı sevmiyor Arjantinliler.
Abi.
Biraz futbolumuzda göt koymak yok, onu öğrendim.
Aynen. Oğlum Arjantinliler la- rahat insanlar.
Arjantinliler?
Arjantinliler rahat insanlar.
Ee, niye? Messi var değil mi kanka? Aynen aynen.
Ee, yok.
En büyük Messi'ci falan mısın sen ya?
<laughs> Hayır oğlum ondan değil.
Ne?
Van'dan yengemiz <laughs> şey.
Oy yenge botokstan geçilmiyor.
<laughs>
Hocam! Oy!
Eh, Messi'yle bir de bomba vur sen.
Lan dudak uçuklatan ne ya? Ya dudak uçuklatan ne hocam?
Eh.
Bomba gol.
Oğlum.
He.
Bekle lan sana Lamine Yamal'la gol atacağım.
Niye bir anda Lamine Yamal versus Messi'ye çevirdin ama?
<laughs>
Hocam arkaya doğru bir ortada mı geldi? Tabii Traya güzel.
Hocam David Raya.
Nico, Miko aynen.
Hadi. Grimaldo açtı ortayı. Lo.
Oy oy o o o. Helalsiniz. Hayır.
Rodri.
Oo, vurdu hocam, vurdu, emanet gitti.
Allah adam öldü adam öldü. Hocam Carvajal.
Ah lan bir dur, ne oluyor İspanya, sakin ol.
Carvajal.
Vitesi üçe attı birden birden, manyak ama.
İspanyol. <laughs> Bonjour vay vamos.
Vay vamos si, ben de şey diyeyim.
<laughs>
Neydi lan? Aa Messi ne diyordu? Kimine baba aynen. Hayır.
Nico! Aa!
Hocam. Oha kontratak.
Hayır.
Messi baba. Messi ba Allah belanı versin.
Ya sallar sal.
Ben de hızlı.
Nico'dan pas Morata.
Ee, hayır.
Morata'dan olmuyor. Olmadan Lamine Yamal.
Çok güzel geldi. Kay.
Lamine Yamal. Yamal Yamal Yamal.
Bu ne kanka?
Bu çocuk Golden Boy. Bu çocuk mükemmel oynar.
Ama bu gol kime yazar biliyor musun Arda?
Kim o yazar?
Arda Güler'e yazar. Neden? Arda Güler'le bu aynı ligde değil mi?
Evet.
Tamam yeterli kanka. <laughs> Devam et. Oha!
Alaka seviyesi.
Lan gol sevincine bak. Aa.
Ben de yaptım.
Hocam.
Ben de yaptım.
<laughs> Sen zoom istiyorsun değil mi? Aynen kanka.
<laughs>
Aynen edit parayla kardeşim. Hocam. Hıyar attı bir golünü. Hadi bakalım inşallah biz de atarız.
Hıyar mı? Ne diyorsun oğlum sen? Lamine Yamal'e. Gel buraya.
Kanka sana demiştim hıyar ya hıyar mı ne vurdu?
He tamam. He.
He Lamine Yamal'a sıkıntı da sana kabul mü abi? <laughs>
<laughs> Tamam oğlum Lamine Yamal'e de bir şey olmaz.
Sana dedim oğlum sen eşek misin?
Lan sus devam et.
Aa manyak gol attı, beyin hücresi öldü. Hocam Otamendi bir gol daha.
Dani Olmo.
Allah.
Olmo'dan uzun bir top şimdi Morata.
Abi Romario'nun ayaklar. Ee, sağ açımız biraz etkisiz kaldı. Yani söyleyeyim mi söyleyeyim mi diyorum ama.
He, sağ kim senin Messi miydi ya?
Yani Messi'ye laf etmek için her videoda bir olay çıkıyor.
Hocam.
Ben an...
Nico Williams.
Ya ver şunu ya.
Nico. Nico Nico.
Nico, Nico ofa bas kardeşim. Hocam. Of.
Evet. Evet. Ha, Di Maria tarafından geliyorsun.
Of. Of.
Tamam kanka bu kadar basit düşman olma.
Hak ediyor.
Yani. <laughs>
Oy!
Oo, güzel döndü.
Akınya! Ay!
Laporte.
Hocam alırız herhalde. Kanka kim o? Enzo Fernandez. Bu da manitasından ayrıldı. Bu da efkarlar arasına katıldı hocam, güzel.
Sen var ya, sen çok futbol magazin izliyorsun he. Yok şu manitasından ayrıldı.
Kardeşim yedi yirmi dört.
Yok Icardi verdi mi ondan araya?
yedi yirmi dört. yedi yirmi dört. Sen rahat ol. Adem'le hiç de... Ama çok eskidi. Aga be Adem.
O zaman buraya bir adalıyız. Hadi.
Ey. Hollanda'ya karşı neler? Ya ben niye böyle diyorum ya? Messi cansın kardeşim.
<laughs>
Adamsın, iyi oyuncusun Ronaldo'da.
Morata!
Ama var ya övdükten sonra yok kanka.
Morata! Morata!
Morata var ya ağır tank kanka, onu fark ettim ben.
Kanka yok, ağır tank değil, ayaksız tank.
Ne yaptın lan?
Olma.
Ha!
Uçarım.
Ha!
Morata vur!
Lan!
Lan!
Ha! Vur hocam, çok güzel oldu.
<laughs>
Rabbime şükürler olsun. FIFA değil de Allah'ımız koruyor bizi Rabbim.
Hadi. Nico.
Ee,
Nico.
şöyle durayım da kendi kendine topu kaptırır zaten o.
Hop.
Aa!
Nereye kaptırıyorum? Fabian Ruiz!
Aferin Emiliano Martinez hocam. Arda çok baskılıyor, dur.
Aa!
Şu baskıyı... Aa!
Vur! Aa!
Tamam, baskıyı kırdık. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı, baskıyı geri soktuk.
Hadi.
Aa kırdık. Aa yeter lan.
Nereye kırdın oğlum?
Hocam.
Carvajal, Lamine Yamal, Allah.
Oğlum Di Maria. Sen var ya World Cup uzmanı falansın.
Aa.
Sen, <laughs> ya kim hep sen patlıyor. Bu maçın uzatmaları gitmemesi lazım. Benim oyuncularım defans hattı ölecek.
Çok iyi bir futbol olduğu için.
İspanya'nın sert futbolunu gösteriyor Arda hocam.
<laughs> Aynen öyle.
İşte gel gel.
Morata.
Ee,
Fabian Ruiz. Oha!
al sana sert futbol. Bu adam da İspanya'da oynuyordu ha, haberin olsun.
Ya o kim? De Paul.
Uf, uf ne pas.
Grimaldo. Oğlum Grimaldo çok iyi oynadı.
Sağ bek nerede lan?
Nico Williams. Nico.
Ee, patladın kanka.
Nico.
Yo yo patladın patladın. Tamam tamam.
Fabian Ruiz.
Rabbim var ya. Bir Emiliano, iki Rabbim. Ya, şükürler olsun, korunuyoruz. Ee.
Olma. Ortaya.
Aa!
Morata. Ya yeter artık ya ya ya.
Ya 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 yo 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 yo. Hocam sabahtan beri oynuyoruz, gol atamadık. İnşallah atacağız.
Sabahtan beri oynuyorsun.
<laughs> Tabii oğlum, bu defansı yapmasam gol yerdik kaç tane, manyak, öyle düşün.
Yeter lan. Gel lan buraya.
Aha. Aa!
Carvajal.
Bir diziliş değişikliği. Bu kadar da dört kişi oynanmaz.
Lamine Yamal. Kardeşim böyle oynayacağız böyle.
Yok kanka, bir şey diziliş değiş. Ya da böyle oynayalım, ne diyeyim. Hocam ama bir şey yapın ya size. Aha hadi lan. Aa lan koy lan.
Ha? Vur.
Patlar.
Nereye patlarım?
Alırım. Şuraya atarım. Arda bak, tek pas tek gol kanka.
Ha.
Vur. Ya!
Aa!
Oğlum bu direkler ne ya? Cenabet ikimiz de de direkt tutturduk. Ah. Ya oğlum var ya, maç benim hakkımdı ya.
Ya yürü git lan.
Neyse ya hadi.
Nereye senin hakkında?
Sabahtan beri direkt tutturuyoruz.
Lamine Yamal.
Yeter. Ananı hayır.
Ha, hadi.
Sıçtık.
Hakkımız olan maç almaya geliyoruz.
Alırsın kardeş.
Doldurdu.
Of.
O nasıl oraya girdi?
Ayağına kurban olayım. Nereden çıktın sen? Hocam.
Aman aman. Aha. Di Maria lan, kaleci açıldı.
Kaleci çıktı.
Ha.
Oo!
Kaleci açılmasa ben atardım. Hayır.
Ben açmadım bu arada.
Farkındayım, kendi açıldı eşek herif. Kanka yani kaleci de aç. Arda geçmiş olsun, gol. Aa!
<laughs>
Oğlum maça bak lan, bu ne oğlum? Aha bu sefer biz etkili başladık biraz ataklara.
Kanka maç bitti. Nereye etkili başladın ya? <laughs>
Maç uzatmalara gitti. Aynı Arjantin Fransa maçı gibi.
Kanka ama çok iyi.
He.
İkimiz de çok iyi vurduk. Çok net pozisyonlar gitti ya.
Evet. Çok net pozisyonlar, maç iki gol amına.
<laughs>
<laughs> Hocam zaten oyuncu değiştiremez Arda. Kanka çok iyiydik. Rovaşata çektik. Öyle yaptık. Maç bir bir. Aynen devam edelim.
Kanka çok iyiydik. Hadi.
Hocam gene Arda, gene uzatma maçı, hayırlı uğurlu olsun.
Nico Williams.
Ve hayır. E kanka oğlum Arjantin'in defansı taş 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 taş. Bak gördün mü? Onu yapacağını biliyordum. Eşek. Hop.
Evet.
Hop.
Evet.
Uf.
Orada Grimaldo var kanka.
Şu lavuk mu? Aa penaltı.
Orada Grimaldo. Ne lavuğu lan oğlum? Xabi Alonso'nun öğrencisi lan o.
Oğlum Laporte topu alan sen manyak mısın ama?
Lan ne o? Lava bilmem ne.
Ha, aynen aynen. Şey Cristiano Ronaldo. Oo geldi reisim.
<laughs> Hadi.
Aa yetiş var ya sana kariyer plan.
Kariyer planı. <laughs> Hocam Carvajal.
Aa oğlum var ya.
Şimdi Lamine Yamal.
Siktir, sol bek yok.
Olmo.
Ee,
Alvaro. Alvaro'dan. Oğlum koşsana.
taktiksel de hemen geri dönüş.
Hmm.
Hocam bizim takım ikinci uzatmayı kaldıramaz.
Hadi.
Hakkı rahmetine kavuşurlar. Martinez dedi ki gerek yok. Martinez işte bu. Hakkımız var. <laughs> Arda.
Hakkımız olan finali veriyoruz.
Hocam. Messi. İki tane gol sevincine katıldım. Teşekkür ederim. Sen olmasan bu Arjantin'de ben ne yapacaktım ya. Dedim bombacıdır. Alır bomba vururuz. Bir tane bomba şutum yok. Allah razı olsun. Arda.
Tek kale oynadık aga. Tek kale.
Tek kalem oynadın, çift kalem oynadın. Bana onu söyle bak. Ya maç çok iyi ya.
Tek kale.
iki bir ya. Of tadından yenmez.
Of. Çok iyi oynadık. <laughs>
Hocam benim defansı bir sadece dayanıklılığına bakıp ben maça geleceğim. Allah rahmet eylesin.
Benim oyunculara baksam var ya.
Kanka Allah rahmet. O hani o bar var ya, bar yok artık.
Allah.
Barı kaldırmış oyun.
Yok yok, bende de yok.
Yani gerek yok diyor zaten. Enerji yok diyor, kaldırmış. Ne kadar güzel. Hedef sen ne güzel bir şeysin. Hocam Arda başladı, bir gol yemezsek penaltılara gitmeyiz derken.
Hadi.
Çok güzel son.
Oh be.
Eğer bir tane daha müdahale yaparsa Otamendi ölecek, haberin olsun. Bir an <laughs> diyecek.
<laughs>
Hocam.
Hadi.
Hadi.
Alamıyorlar. Aferin.
Aa ben onu mes. Aha. Hadi lan. Aa. Arda. Ananı.
Aa kafam.
Amanı. Aa.
Aa.
Lan hayır. Hayır. Aldım bu arada.
Morata.
Aman aman. Hocam Otamendi harbi <laughs> diye oynuyor.
<laughs> Hayır.
Aha.
McAllister. Aa, direğini şimdi yiyeceğim.
Aa!
Ay yeter lan. Oğlum. Bana sinirlendim, gel buraya. Hocam. Hayır.
Hadi. Hadi Morata.
Romero son nefesini verdi.
Son.
Bir daha müdahale yapamayacak bu adam. Çok güzel ol. <sighs> Messi baba öyle paslar yapma, yanarız.
<laughs> Gel gel.
Aa Martinez oğlum sen yüz dörtsün bir dribbling.
Hadi. Aferin.
Hayır.
Ferran Torres. Alvaro Morata. Alvaro Morata.
Açtım kaleci. Hayır.
Ya ben öyle atamıyorum ya.
Hayır. Hocam aldık. Dön. Hayır. Ortada açarsa sıkıntı, benim defansın son nefesi.
Carvajal.
Oo, çok kötü orta geldi.
Orta.
Ah. Oo. Hocam hızlı başlayalım rakibe saygımızdan. Messi baba teşekkür ederim reisim.
Nereye attı?
Hayır. Ah.
Hadi.
Hocam son.
Ah be.
<laughs> Aa, final olsa böyle olurdu.
Oğlum maça bak. Kupa Arjantin.
Cenabetler maçı çok güzel maç. Hocam ver bakayım, gel el sıkışalım diyor. Carvajal gel.
Gel el sıkışalım gel.
Al al sen de gel.
Uzat elini, uzat elini.
Ee, al al sol elimi uzattım al. Hocam istatistikler güzel güzel hocam.
Gel gel.
Arda yüzde elli yüzde elli ona on. Kaleye bulan sekize altı.
Ya var ya ne kadar kaçırdım ya.
Kurtarış maşallah mı? İlk yarı gol attı. Arda bir anda prime Arda oldu. doksana kadar beni yatırdı.
<laughs>
Ondan sonra uzatmalar, biliyorsunuz uzatma takımıyız.
Ondan sonra oyuncuların hepsi yoruldu ya.
Aa hocam Arda'cığım eline sağlık.
Senin de.
Hocam gördünüz, World Cup kazananlar yine dünyayı kazanan Euro'yu da kazanır. Sıkıntı yok. Cansınız Arjantin milli takımı. Portekiz'den sonra en sevdiğim onuncu takım falansınız.
<laughs>
<laughs> Arda'cığım geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hocam Arda'nın kanalı aşağıda, gidin bir abone olun. Videomuz bu kadardı. Böyle bir challenge fikirleriniz varsa ya da kapıştırmamızı istediğiniz PES'te olan kartlara gidip de abi iki bin on yedi Prime Beşiktaş yazmayın. Ben nereden bulayım Quaresma'yı?
<chuckles>
Aşağı yorumlara yazın. Videoya like atın. Kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.